Dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi e, X iki sistemleri devam ediyor. Yeni bir tane X iki sistemi geldi. Bugün açıldı. Tron Free Vibe diye. E, Biz buraya yüz T R X miktarıyla girdik. Dediğim gibi ufak miktarlarla giriyoruz arkadaşlar. Uyarıyorum bunu Telegram grubunda. Sadece ufak miktarlarla girin. Niye abi? X iki sistemleri kumar gibidir abi. Rulette kırmızı vardır değil mi? Kırmızı ve siyah vardır değil mi? Burada da böyle. Ya kırmızı ya siyah, o şekilde adamlar ödeme gönderiyorlar. Yani e, X iki sistemleri risklidir. Biz sadece risk analizi yapıyoruz. Her X iki sistemine girmiyoruz. Sadece böyle gördüğünüz gibi bak burada yatırım alıyorlar. Çok yatırım alan e, şeyler var. X ikiler var. Onlara giriş yapıyoruz ve ilk günden giriyoruz. Şöyle mevduatlarım dediğim zaman arkadaşlar bakın yüz e, T R X yatırmışım. Bu aktif burada. Saat onu dokuz geçe yatırmışım. Yani yarın onu dokuz geçe e, X iki olarak almam lazım bunu. Saatte e, şey olarak yanlışlık şey de olabilir saatte. E, ne derler ya, yabancı olduğu için bunlar. Şu an gördüğünüz gibi site güzel yatırım alıyor. Bayağı bir e, deposit alıyor. Bakalım yarın göreceğiz. E, X iki olarak bize ödeyecek mi ödemeyecek mi? Onu yarın göreceğiz. E, yatırım yapmak da çok basit arkadaşlar. Minimum yatırım tutarı yirmi T R X. Buradaki e, alana giriyorsunuz. Ödeme cüzdanı geliyor. Cüzdana buraya kaydolduğunuz T R X e, adresiyle aynı olması lazım. Başka hiçbir sıkıntı yok. Gayet basit bir sistem. Onun haricinde L T C Kaz'da bir buçuk L T C mevduatımız var. Yani bir buçuk L T C yatırım yaptık. Ödememizi de alıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. L T C K sistemi günlük yüzde dört virgül elli altı gibi bir rakam veriyor. Bence güzel bir rakam. Uzun süre gideceğini düşündüğüm sistemlerden biri L T C Kaz. Light nokta lend konuşmayacağım. üç ay oldu çünkü. üç aydır zaten ödeme veriyor Light nokta lend. Umarım L T C Kaz'da üç ay dört ay gider, bize güzel miktarlar kazandırılır. Ee, buradaki Tron sistemi arkadaşlar risklidir. En fazla yüz T R X mi attın? Yarın abi elli T R X olarak gir. Karın yüzde ellisini gir verdiği sürece. Vermediği sürece sakın girme bir daha. Ee, onun haricinde Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Burada biz Telegram grubunda sistemlerin hepsini tartışıyoruz. Yeni gelen sistemler hangisine yatırsak yatırmasak falan. Telegram grubumuza katılmayı unutma. Videoyu sonlandırıyorum. Like atarsan sevinirim. Görüşmek üzere.